Jetleri hızlı. Tavşan ve sincap da öyle. Ama sonunda hep av olur.
Shift oynayalım. Şerif şey jet yok. What? O neyin takılmasıydı?
Amına koyayım o kanka.
Jet, e, Sage can var mı? Acil can lazım da.
Gelebilirsen
Geliyorum geliyorum. Dönebiliriz ya. B'ye gitmeyelim Cypher.
Ben aim koydum da.
A'da olduğumuzu biliyorlar az çok ya. A'da kalan varsa.
Smoke'larım hazır, giriyoruz ya ya. Günah gitti artık. Let's go.
Gelsenize kanka.
Spike da bıraktı ya. Adam Spike'ı da bıraktı gitti ya.
Gel gel gel.
Spike'ı da aldım geldim.
Spike bende.
Ya bize var ya elli saniye. Sage kurdu.
Spike bende.
Yapma be Jet.
Oradan da bir fake verdik. İkisi de orada, tamam.
Kanka Tejo sağdan. Yakın. Sova çok yakın.
Canı çok az ya.
Evet.
Kilim bitti ya. Ha benim kilim oldu.
Kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Çekelim mi direkt?
Çek çek oğlum, kazandık ama.
Ya bazen işe yaramıyor da çekiyorlar o yüzden. Adamlar direkt kazandık ya artık çek diyorlar mesela, anladın mı? O kapıdalar kanka. Bizde öyle değil. No. No game no win.
Bariyer
Arka var.
Tejo
Bir tane daha var.
Arka var.
Sage öldü.
Bir tane daha var sol orada.
Var mı?
Aha.
Burası.
O da orada.
Lova Orada değil.
Sağda duvarın arkasında.
Dolduruyorum. Birlikte.
Hayır ya. Bir tane de omuz zıplası var ya.
Tejo.
Antep yedi ben.
Kanka gelin ama arkamdan yani. Girmişim beyler, alo. Tejo yüz on.
Ben takılıyor ya.
F F Deadlock.
Can lazım Sage.
İyileştirin.
Orası teklendi ya.
Dönelim ya, hepsi B'ye döndü. Hepsi B'ye döndü.
Kanka girin girin ha girin.
Tejo yüz on, Deadlock yetmiş sekiz.
Açılıyor, dikkat edin. Bir yerlerde pusuyor olabilir.
Lan ya.
Nasıl çıktı? Kırdı değil mi oyunu?
Biraz ya.
Bariyer kuruldu.
Arkamız açılabilir CLOVE, dikkat et.
Ya oraya bak. Gel Antep'e.
Ben göremiyorum orayı.
Bir canım kaldı.
Bana piklese bir tane.
Benim bir canım var, ona göre oynayın. Ölürseniz kaldırayım birinizi.
Helal.
Gel gel seç.
Şimdi kapatacağım.
Can yok. Can yok. Git öl, git öl kaldırayım. Git öl kaldırayım dayı. Git öl kaldırayım.
Oha abi yüz yirmi. Anana haydi kavuştur bana. Şık şık bak. Atıyorum smoke'ları. üç iki bir Lindsay. Nerede info?
Bas yok.
Gel gel site'dayım.
Çok pardon.
Güzel.
Tabii.
Lan ne alaka?
Orada var ya CLOVE önün var.
Arka gelir.
Vuruşa bak ya.
Daha hazır değil.
Ana ananı sikeyim ya. İkisi orada, ikisi orada.
Gizlice bakmak yok. Burada kuralları ben koyarım.
İkisi orada.
Yerin güzel.
Gösterme gösterme.
Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sağ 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 sağ. Sağ. Amına koyayım. Nice lan.
Ay! Ani-chan.
Ne oluyor amına koyayım?
Gir baba B'ye gir. Aa, fake verdik, A'ya girelim.
Nereye giriyorsun amına koyayım?
A tek şu an, A tek koşsana A'ya.
Helal lan. Smoke atıyorum Cypher.
Sesleri salıyorum.
Attım.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha.
kırk yedi.
O ne la?
Gittim mi sandınız?
Ananı sikeyim.
Yolumdan.
yüz yirmi.
İyi misin Sage?
Öldüm kanka.
Yaralandı. Yaralandı Sage.
Cypher, Cypher pikler diye pikledim biliyor musun?
Kanka o duymuyor bizi ya. Sadece beni duyuyor o mal.
Burası.
Ay.
Ulti atsana Cypher.
Hayatının vuruşunu yedi şu an.
Uç bakalım.
Sesleri salıyorum.
Cypher ulti.
Bekle söyledim ben ona.
Oo, dön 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 dön.
Ben oynamam.
Nice.
Amına koyayım.
Dön dön. Dön dön.
Galiba.
Sova sen de dön.
Yok edemezsiniz.
Dön dön.
Ya gelsene site'dayız.
dön, dön.
Niye dönüyorsun?
Hepsi orada ya.
Helal. Diğeri de short'ta.
Ayakta kalan son
Hı.
Infosu var sende.
Yakala.
Ne?
Yapma lan.
O ne oğlum?
O P ne kanka?
Gel bir, bir tane adam işaretle.
Kaç eldir burada ben değilim.
Bir okla bir kişi göster.
Yar yok, göstermiyorum sanki. Yarrağıma bak amına koyayım. Eli ben taşıyorum ikidir.
Ya amına kodumun salağı.
Sus seni sikerim seni. Amına koyayım çocuğu.
Hiçbir sikim yapamaz.
Git aç bakayım saydığını.
Salaksın sen ya. Sürünmeye mahkumsun
Sus sus.
Yarrağıma bak amına.
böyle bak.
Gizlice bakmak yok.
Sıfır beyinle oynuyor.
Oğlum sen niye kuduruyorsun amına koyayım?
Bittiler ya.
Daha hazır değil. Spike atıyorum.
Bir tane var.
Basit. Birini vurdum.
<laughs> Böyle sızdım. Diğerlerini bilmiyorum, yakın olabilir size.
Yakınmış.
Size mi?
Benim yanımdaymış. Diğerini bilmiyorum. Bir kişi vardı. Sage vardı. Elbow.
Bir düşman kaldı.
Helal. İşte bu ya, bak gördün mü, oyunu sızdım ibnelerin.
on numara.
Artık sikmeyeceğim.
Gizlice bakmak yok.
Ya.
Ultim hazır.
Gel gel bey gel. Can var mı?
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içinde.
Koru.
Lan adama deşat. İki var, bir var orada.
Gizlice bakmak yok. Daha hazır değil.
Can yok mu?
Bizim Cypher'a bakar mısın ya?
Ya amına koyayım.
Gittim mi sandınız?
Siktir git ya. Burada burada.
Dur. Hayır çalma. A var.
Dolduruyorum. Sesleri salıyorum. Dolduruyorum senin için. Bariyer kuruldu.
Nice. Dönüyorlar dönüyorlar. Dönmüyorlar.
Bir düşman kaldı.
O da elbow, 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 last elbow.
Abi info falan niye vermiyorsunuz ya? Benim eğim ne öyle ya?
Kanka harika.
Daha değil.
Bir one tap istiyorum hocam.
Sis atıyorum. Duvar kuruldu.
İki kişi öldü ya. Eko elde ölüyorlar ya. Satış için her şey yapıyorlar ya.
Sis atıyorum.
Cypher Base'i.
İyi misin?
Ha şöyle. Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
Last bura, last bura.
Spike orada mı?
Last bura adam da burada.
Geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada ah be.
Gizlice bakmak yok.
Spike yerleştirildi.
Ya. Jet önün, Sage önün.
Oğlum bende.
Omen. Bir tane daha var.
Birini vurdum.
Sage.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Otla vaylak ya. Ah. Önünde Sage, shift, shift. Spike burada.
Burası.
Mecbur gelecek. Dolanarak gelebilir. Ah Sage keşke erkenden gideydin.
Son otuz saniye.
Spike'a baksan. Vay amına ke.
Kaçsa bile kaçacağı yer senin yanın.
Geldi.
Tamam.
Aa.
Görüş sağlıyorum.
Helal.
Gizlice bakmak yok.
Daha var ya. Üç de orada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Çık çık. Sen mi yayın açıyorsun?
Çekilin yolumdan.
Aynen. A var oyun.
Burada kuralları ben koyarım.
Lan.
Spike burada.
Spike burada.
Arkası, arkası pompalı var. Omun arkası pompalı.
Spike burada.
Spike burada. Bu benim oyunum. Sis atıyorum.
Spike bizde gençler. Gelseniz.
Bakayım yardım et. Ölme.
Sağ can var mı?
Senin için. Ah. Sis atıyorum.
Omen.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Om, Omun arkasındaydı. Omun arkasındaydı.
Evet biliyorum pompalı.